Çanakkale'den aldığım şeylere bakıyoruz. Çek. Birincisi iki tane Kuromi. Evet. Birisi oyuncağı. Kuyruğa bak kuyruğa. Aynı sizin gibi tatlı. Bu da aynı şekilde. Ama bu bu squishy. Yürü git be. Vallahi şunu anam zor aldım. Evet, bu herkesin hayali olabilir. Biliyorum. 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 Ben bunu köpük yapabilirim. Hiçbir şekilde şunu devirebilen var mı? Devirebilenler yoruma. Bunu devirebilenler yoruma. Evet, biraz çıldırmış olabilirim. Başka niye var? Aynı sizin gibi tatlı. Bakın. Bakın bakın. Hemen bakıyor. Hemen hemen. Hemen hemen. Hemen hemen. Hemen hemen. Aman aman aman. Evet, geliyor bir tane yapboz. Meydonoz döner. Meymun. Meymun döner. Aman. Evet arkadaşlar, çok iyi boşalttım. Yere düştü. Alın, karpuz yemek ister misiniz artık arkadaşlar, karpuz. <laughs> Ben ne saçmalıyorum ya. Ya ben uzaylıdan bile daha kötüsüyüm. Evet. Evet. Hemen yapıyoruz. Meydonoz yazıyor burada. Ma da, ne? Ne? Meydonoz döner. Şunu bir T. Meydonoz. Meymun döner. Evet arkadaşlar, bana yarım saat verin. Verin. Var. Evet, beynim yanmıştır o sıra. O sıra benim beynim yanmıştır. Ya da yanmamıştır diyebiliriz. Öyle. Böyle takarsam hiçbir anlamı kalmıyor. Bu yani lö. Meydonoz may. Ya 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 döner. Hmm. Yes baby. Baby. Oha. Oha. Oo. Çok iyi söyledim kanki. Döne, döne, döner, döner, o döner. Hoş geldin buraya nefis döner.
Yapış lan lan. Yürü git lan. Ah. Evet arkadaşlar, birinci kısım bitti. İkiye geçiyorum. Duygularım. Evet, çok iyi söyledim. Danana. Dananan den den den. İyi bülbül neyli? İyi bülbül. Burada bitiyor. Bitti burada. Şimdi maydanoz döner. Bitiyor. Ondan geriye sayın. Bekleyin be. Ondan geriye saymaya başlayın. Ama hızlı değil ha. Sizi gebertirim. Hızlı saymayın, gebertirim. Ben sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi. Bitti arkadaşlar. Bitti. Evet, bu kadardı. Aa, bekleyin, bir şey daha var. Gel bile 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 bile. Evet, yine maydanoz dönerle alakalı. Maydanoz telefon tutacağı. Bye bye.